Merhaba arkadaşlar, PolexMine sitesine nasıl bakiye yüklenir onu göstereceğim. Sitemize girdikten sonra kayıt ol sekmesine basıp kayıt oluyorsunuz. Yani e-posta onaylamanıza gerek yok. Direkt girdiğinizde kayıt oluyorsunuz. Ben şimdi giriş yapacağım. Arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra buraya geliyor. Daha sonra buradan bakiye bölümüne giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, gelen sayfada kredi yükle sayfasında gireceğiniz miktara giriyorsunuz. Bir kredi bir T L olmak üzere buraya gireceğiniz miktara girdikten sonra ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Şu anlık bir tane ödeme yöntemi var. Daha sonra kredi yükle butonuna basıyorsunuz. Açılan sayfaya da kart bilgilerinizi girdikten sonra şimdi öde diyorsunuz, onaylıyorsunuz ve paranız geliyor. Eğer ödeme hakkında sorun yaşıyorsanız, yani ödeme yaptığınız bakiye gelmediyse buradan destek kısmından talep açarak bize kategoride yükleme sorunlarından bize ulaşabilirsiniz veya Discord sunucumuza gelerek ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.